Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız bakayım canlarım, ruh taşlarım, gönül dostlarım benim. Beni her kim dinliyor ve izliyor ise cümle cemaliniz, iyi ki varsınız diyelim. İyi ki benim kanalımdasınız ve iyi ki arkamdasınız, destekliyorsunuz. İlk kez rastlayanlarda abone olmayı, minnacık da olsa bir emoji bırakmayı ihmal etmezseniz harika olur diyelim. Anam bugün işlerim vardı dışarıda, bebişle böyle hep yani ellerim yandı gitti arkadaşlar. <laughs> Şey değil yani. Böyle neyse, niye anlattım bilmiyorum ama YouTube ailem olduğunuz için olabilir. Niyetler ve dilekler gelsin canlar. Bakalım bugünkü falınızda neler var diyelim. Bugüne niyetleniyorum. Sizler de şöyle bir niyetlerinizi ve dileklerinizi tutun. Neyse haliniz o çıksın falınızda. İlla bugün çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani yakın gelecek ile alakalı endişe ettiğiniz, kaygı yaptığınız birçok konudan sıyrılacaksınız ama önce yüzleşme olacak. Büyük bir yüzleşme yaşayacaksınız. Özellikle aşk hayatınız ile alakalı. Yani böyle aşırı derece sevdiğiniz için o kadar çok fazla kulak üstü yattığınız durumlar var ki. Bazen sinirleriniz atıyor. Burama kadar geliyor. Boğazıma kadar böyle geldi dediğinizi duyar gibi. Yakın çevrenizdeki bir takım sürüngenlerden bıktım diyorsunuz. Bıktım Allah'ım, bıktım dediğinizi duyar gibiyim. Evet, sizi çekemeyen birileri var. Kim? Herkesi çekemeyen birileri var diyeceksiniz ama bakın güvendiğiniz, çok yakınınızda, aynı işi yaptığınız, aynı mesleği yaptığınız meslektaşlarınızla bir rakip, yani böyle zıtlaşma var rakiplerle. Nasıl desem bilemedim ama yüreği kasvet bağlayan, yüreği karalar bağlayan da bir kişi görünüyor. Bu kişi allem edip, gallem edip, gullem edip o evlilik teklifini size yapacak. Şimdiye kadar yapması gerekiyormuş ama hep engel çıkmış, hep engel çıkmış. Bu engel kalkacak. Evet, muradınıza doğru koşacaksınız. Ama dediğim gibi öncesinde bir yüzleşme olabilir. Sıkıntılar, sorunlar, artık uyanlar sizin olsun. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz durumlar var ise bir yüzleşmeden sonra halas olacaksınız diyebilirim. Feraha ereceksiniz.
Birini bir sıkıntıdan kurtaracaksınız. İki arada bir derede kalmış olabilir bu kişi. Bu kişiyi ciddi anlamda sıkıntılardan ve bunalımdan feraha çıkardığınızı görmekteyim. Çok sıkıntısı var. Dağlar kadar sorunu var bu kişinin. Evet, tası tarağı toplayıp gitmek isteyen birisi var. Buna engel olmaya mı çalışıyorsunuz? Bu şehir mi değiştirecek? Başka bir yere mi yerleşmeye çalışıyor? Bu bir dostunuz olabilir, sevdiğiniz bir kişi olabilir. Bir alışkanlık olduğundan dolayı da sanki böyle. Gitmesini istemiyorsunuz sevdiğiniz için. Kafaya koymuş ama yakın bir zaman diliminde şöyle bir yani yeni ufuklara doğru yelken açabilir bu kişi. Güneşinizi bakın resmen söndürmeye çalışan birisi var. Güneş tepenizde aslında. İstek ve arzularınıza doğru yaklaşacaksınız, yaklaşıyorsunuz ama ah diyorsunuz bu engel olanlar olmasa. O kişiye muhtaç olmanız için veyahut da size teklif yapmaya hazırlanan birisi var. O teklifi size yapmak için sizi zor duruma düşürmeye çalışıyor. Belki parasız, belki maddiyatsız, belki işsiz, hani ona muhtaç olasınız ya da ne bileyim çıktığınız bir yere yeniden başvurmanız için olabilir. Bu bir aile mesleği de olabilir. Yani aileniz ile alakalı da bir takım konularınız gündem olabilir. Baba mesleğini bıraktıysanız tekrardan baba mesleğine ya da dede mesleğine, aileden gelme bir mesleğe dönüş yapmanız için uğraşan birisi var. Muslukların kapanmasını sağlıyor sanki. Yani gücünüzü ortaya koyacaksınız. Üç yıldır, bakın üçlü bir vadidir. Ciddi anlamda bir takım tartışmalar, sorunlar, kavgalar, kaoslar üzerinizden gitmiyor gibi. Darlanmışsınız. Yeni yeni, yeni yeni feraha kavuşacaksınız. Bir sektöre adım atmışsınız. Yani bir iş ile alakalı. Herkesi kendiniz gibi bildiğiniz için sanki böyle e, sorunları bu yüzden yaşamışsınız. Sizler birilerinin iyiliğini düşünürken bir, birileri de ah o birileri yok mu, ah o birileri. Ayağınızın altına yani en kaygan şey her ne ise onu koymak için çok uğraşmışlar.
Enerjinizi düşürmeye çalışan birileri olacak. O kadar çok seviliyorsunuz ki, o kadar çok kişi sanki sizi mutlu etmesi için görevlendirilmiş ki. Bu sizi seven birisi tarafından da olabilir. İlla aşk anlamında almayın. Ee, yani böyle dost, arkadaş, iyi olmanızı isteyen, iyi yerlere gelmenizi isteyen birisi sanki böyle bir ekip kurmuş gibi ya da böyle ne kadar tanıdığı ya da tanımadığı birileri var ise sırf siz mutlu olasınız diye birilerini böyle bir tembihlemiş. Ya övgü üzerine övgü almanız için ya da bilmediğiniz bir meslekte olabilir, bildiğiniz bir meslekte olabilir. Yani bir alana adım atıp orada sizi yücelttikçe yüceltmek isteyen birisi görünüyor. Ama aynı iş ile alakalı, aynı konum ile alakalı birisi de ayağınızdan aşağı aşağı çekmeye çalışıyor sanki. Her şerde bir hayır, bin hayır. Her hayırda bin şen mi vardı, şer mi vardı bilemiyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Sizin için hayırlı ise o kısmet, o alan, o dal, o proje bir şekilde sizi bulur mu? Bulur. Evet. Şu an kafa karışıklıkları yaşamaktasınız. Yani ciddi anlamda kafa karışıklıklarınız var. Yani ne yapayım diyorsunuz, ne edeyim, hangi işe yöneleyim? Yani uzunca bir süredir emek verdiğiniz bir iş, eğer farklı bir işe yönelirseniz çöp olacak gibi, zaman ayıramayacaksınız. Ayrıyeten ya kendi çocuğunuz, ya torun, ya kardeşinizin çocuğu, bilemiyorum. Bir de yanınızda çocuk var. Ya çocuk ile o kadar çok uğraşmışsınız, uğraşmışsınız, belli bir seviyeye gelmişsiniz ki buradan da para kazanıyorsunuz şükür. Ama yeni teklifler var. Belki zamanı az gibi gelecek size. Mesela bir saat ya da iki saat zamanı o kadar az gibi gelecek. Süslü kelimelerle belki gözünüzü boyamaya çalışabilirler ama aslında o işin içine girdiğinizde şu anki yaptığınız işi mumla arayabilirsiniz. Neden mi? Bir saat iki saatle bitmeyecek bu iş. Yani o bittikten sonra oydu buydu şuydu, tam gününüz yeni kabul edeceğiniz bir projeye gidebilir. Yani sağlıklı düşünmenizde fayda var. Haftanın belirli günleri ancak ona ayırıp belirli günlerini başka işe ayırabilirsiniz ama bu sefer de kendiniz yıpranacaksınız. Ya böyle. Sanki Artık geminin dümenini ele alma zamanı geldi diyorsunuz. O kadar çok dümeni başkasının eline vermişsiniz ki. Artık başkasının eline vermek yok dediğinizi duyar gibiyim. Yani sizler böyle sanki bir gemiye atlayacak, farklı bir yere doğru yol alacaksınız. Arkanızdan biri de bağıracak sanki böyle. Ne derler? Ah o gemide ben de olsaydım, uzak denizlere yol alsaydık, vız gelirdi her şey inan bana, yeter ki ben sana varsaydım diyecek. Kaçıp uzaklaşmak istediğiniz bir yer var. İşte ama sizde gelmek isteyen de bir kişi görünüyor. Belki ondan da uzaklaşmak istiyorsunuz. Bir süreliğine kafa dinlemek istiyorsunuz. Kafa koymadınız, anam insanda koymadınız dediğinizi duyar gibiyim. Yedili bir vadede, yedi gün yedi hafta içinde bakın güzel, olumlu bir haber alacaksınız. Çift R olabilir bu kişinin isminde de. Yedili bir vadede size doğru bu kişi yaklaşacak sanki. Yani böyle sizin yaklaştığınız ama karşı tarafın geri geri kendini çektiği de bir konu olacak. Artık dayanamayacaksınız. Resmen diyeceksiniz. Yaklaş yanıma sakın korkma, sana hastayım anlasana diyeceksiniz. Bu karşı cins de olabilir. Beni hangi taraf dinliyor bilemiyorum. Resmen sana hasta olan bir kişi var burada. İliklerinize kadar aşkı, sevgiyi hissedecek ve hissettireceksiniz. Doyacaksınız ya, her konuda doyacaksınız. İşse iş, kariyerse kariyer, hedefse hedef, statüyse statü. Tüm imkanları bu kişide göreceksiniz. O kadar güzel kapılarınız açık ki yalnızca kendi iç sıkıntınızdan kurtulmanızda fayda var. Ne olacak, ne bitecek, olacak mı, olmayacak mı? Düşün, düşün, düşün. Yani uykusuzluk da var üzerinizde, nazar da var. Belki de bu yüzdendir. Bilemiyorum. Aşırı problemleriniz görülmekte. Ailevi sorunları saymıyorum, dal doruğunu aşmış durumda. Kimse kimseyi anlamıyor, tınlamıyor desem yeri.
Evet, sizler birisine kapı açılmasına vesile olacaksınız. Rabbim de sizlerin kapılarını sonuna kadar açık bırakacak diyebilirim. Mutlu olma zamanı geldi diyorsunuz arkadaşlar. Atı alan Üsküdar'ı geçti diyen de bir kişi var. Karşınıza geçmiş, size bu tarz bir cümle kullanabilir ya da imalarda ben kazandım gibi imalarda bulunabilir. Henüz kazanan da kaybeden de belli değil. Yani son gülen iyi gülecek diyebilirim. Böyle atınız var ama boynunu bükmüş. Bir muradınız, bir isteğiniz gerçekleşecek mi? Evet, gerçekleşecek ama zamanı var. Bir hafta ya da bir ay içerisinde ufak, minik bir dileğinize kavuşacak gibisiniz. Sürekli ağlayan, sürekli gözyaşı döken birine böyle bir destek çıkacaksınız, bir arka çıkacaksınız. Habire üzerinizde olan, üzerinizden bir an olsun inmeyen, tepenizden inmeyen o kişiyi artık tepenizden atacaksınız. Yani bilemiyorum, geçici süre, süresine mi birisini yanınıza böyle kabul ettiniz, ne yaptınız? Gel demesi kolay olmuş ama git demesi olmamış gibi. İsminde çift A olabilir. Yani maddi ve manevi zarar bu kişi. Her yönden zarar. Manevi yönden de sizi çöküntüye uğratmaya başlamış. Hıyanet üzerine hıyanet eden birisinden özür illa ayağınıza kapanacak değil ama böyle nasıl diyeyim, bir pişmanlık gelebilir. O şekilde görünüyor. Balıklar size doğru yüze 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 gelecek. Arka arkaya üç tane balık, üç tane kısmet geliyor arkadaşlar. O kadar merak konususunuz ki ne yapacaksınız? Kabul edecek misiniz? Size sunulacak olan bir fikir de olabilir, bir dayanışma da olabilir. Bir iş de olabilir, işbirliği, yani bir tuzak da olabilir. Bir teklif var. Artık kabul eder misiniz, etmez misiniz bilemiyorum. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.